<laughs> Aklın Hira'da tabii abicim. Seni daha fazla meraklandırmayayım. Alo. Abicim nasılsın? Merak ettim ben de seni. Seni arayacaktım tam.
Beni mi arayacaktın? Bir şey mi oldu?
Seni merak ettim abi. Aklım sende biliyorsun.
Konakta durumlar nasıl? Bilmem gereken bir şey var mı?
Vallahi abi herkes çok gergin. Kimse konuşmuyor. Dün gece Orhun Hira'yı baygın bir halde getirdi.
Baygın mı? Ne olmuş?
Öğrenemedim ben de bilmiyorum ki. Orhun o kadar öfkeli ki bırak konuşmayı yüz yüze gelmek bile imkansız.
Anladım. Bir gelişme olursa beni de haberdar et, olur mu?
Tabii ederim. Görüşürüz. Kardeşine bir nasılsın diye bile sormadan Hira'nın derdine yan. Ortalık da fazla sakin.
Afifeciğim nerelerde göremedim. İyi mi? Haberin var mı?
Odasında dinleniyor. Afiyet olsun.
Bunların da ağzından kerpetenle laf alıyoruz. Oo Nevacığım. Bakıyorum yüzünde güller açıyor.
Her zamanki halim. Ee, herkes nerede?
Herkes kapalı kapılar ardında. Ev perili köşke döndü.
Olanlardan sonra gayet normal tabii.
Çok zekice bir kumpas.
Değil mi? Kim yaptıysa üzerine çok iyi çalışmış.
Ya. Bu zekaya şapka çıkartılır.
Belki de kumpas değildir. Belki de Hira ile abim gerçekten birliktedir. Afife Hanım ve Orhun kendi gözleriyle gördüler, öyle değil mi? Ben Afife Hanım'ın yerinde olsam mutlaka başka bir delil daha bulurdum.
Başka bir delil. Nasıl bir şey mesela?
Gel.
Afifeciğim, ay seni merak ettim de bir bakayım dedim. İnan nasılsın diye sormaya çekiniyorum. Olanlardan sonra iyi olmak mümkün değil. Sizin adınıza çok üzgünüm. Orhun da sen de böyle bir ihaneti hak etmediniz.
Beni düşündüğün için sağ ol. Ama konuşmak istemiyorum.
Haklısın canım. Zaten konuşsak ne fayda? Gözümüzün önünde olanlar olmuş. Hiçbirimiz farkına varmadık. Gerçi ben biraz şüphelenmiştim. Odasından hiç çıkmıyordu ya. Hissettim. Kim bilir neler saklıyor. Ay, ben de neler anlatıyorum. Neyse kafanı şişirmeyeyim daha fazla.
Sen bir şey mi biliyorsun?
Bir şey bilmiyorum. Tahmin yürütüyorum sadece. Hira gibi kadınlar malum. Çıkarı olmadan kimseye pas vermezler. E Cihangir de bir şeyler yapmıştır. Hediyeler filan almıştır Hira'yı etkilemek için. Ama neyse sen bunları düşünme. İyice bir dinlen. Kendini de fazla üzme lütfen. Daha sonra görüşürüz.
Ne yapıyorsunuz? Neden dağıttınız eşyalarımı?
İşine devam et.
Her yere bakın. Elinizin değmediği yer kalmasın. Acele edin.
Emredersiniz hanımefendi. Hanımefendi, bunu giysilerin arasında buldum.
Onlar ne?
Yeniden buluşmamızı iple çekiyorum. Cihangir. İhanetin belgesi bu. Aslında malumun ikinci ilanı.
Ne olduklarını bile bilmiyorum. İlk kez görüyorum, yemin ederim.
Kes sesini ahlaksız!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.